Bu tablet hediye edilecek. Ama kime? Senin ne yapman lazım? Ayrıntılar videoda. Hadi içeriye. Ürünümüzü inceleyelim. Ürünümüz Samsung marka, sağda solda hoparlörleri bulunan Tab on diye tabir edilen bir model. Ön tarafında sensörü ve kamerası var. Arka tarafında kamerası var. İçinde uygulamalar yüklü. Yılın en hızlı bilgisayarı tableti olmasa da iş görecek bir tablet. Ee, evet, hediye edeceğimiz tablet bu. Şimdi gelelim ayrıntılara. Korona virüsü ile Covid on dokuz hastalığı tüm dünya genelinde ve aynı şekilde Türkiye'de de etkisini gösterdi. Bu etki sonucunda neler oldu? Birçoğumuz evlerine kapandı. Ulaşımda aksamalar oldu. Turizmde aksamalar oldu ve en önemlisi de eğitim, öğretim sürecinde belli aksaklıklar yaşandı. Bu aksaklıkların giderilmesi için Milli Eğitim Bakanlığı E B A canlı ders sistemini ortaya koydu. Bu canlı ders sisteminde ne yaptık? Öğretmenlerimiz programın, bilgisayarın, ekranın karşı tarafına geçti. Öğrencilerimiz de diğer karşı tarafına geçti ve eğitimleri sağlamaya çalıştık. Ama öğrencilerimizin hepsi bu imkanlara sahip mi? Bu ne demek? Öğrencinin bu sisteme bağlanabilmesi için bir tabletinin ya da bir bilgisayarının olması lazım. Ama bu imkanlara sahip olmayan birçok öğrencimiz var. Bu çerçevede İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü bir kampanya çıkardı. Bu kampanyanın ayrıntısına hep birlikte bakalım. İlk önce Chrome'u açıyorum. Sonra karşıma gelen ekrana tablet M E P kampanya yazıyorum ve Enter'a bastığımda üst sıralarda Bayraklı M E P nokta gov nokta T R, yani İzmir'imizin benim de içinde bulunduğum ilçe olan Bayraklı ilçesinde bir kampanya var. Bu kampanyayı az önce de bahsettiğim gibi İzmir Milli Eğitim Müdürlüğü diyor ki evinizde, iş yerinizde kullanmadığınız tablet, dizüstü veya masaüstü bilgisayarları ilçe müdürlüklerine getirin. Hangi müdürlüğe götürdüğünüz önemli değil. İzmir'deki ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine elinizde kullanmadığınız tabletleri verebilirsiniz. Ben elimdeki tableti vereceğim. Peki bunu neden söylüyorum? Bu farkındalığı yaratmak için, yani mümkün olduğunca fazla kişiye ulaşıp kampanyadan haberdar olmalarını sağlamak, devamında da desteklerini esirgememek. Lütfen eğer sisteme bağışınız olma ihtimali olursa mesajlarda bunu belirtin. Hele ki Instagram üzerinden bana Eğitime destek ol, uzaktan eğitime sen de destek ol deyip tabletle bir videonuzu yollarsanız ben de bunları yayınlarım. Bunları neden söylüyorum? Sayın hocalarım, sayın velilerim, bir kişinin, iki kişinin yapıldığı görülürse insanlar bir tık daha aa ben de yapayım, demek ki bunlar bir yeri buluyor, bakın insanlar bunlara dönüş yapıyor gibisinden tepki verir. Benim bu videoyu çekmemdeki tek amaç şu: benim dışımda bir kişi daha tablet kampanyasına katkıda bulunursa bu benim için görevimi gerçekleştirmiş olurum. Nacizane olarak size verebileceğim bir fikir var. Bizlere dört beş sene önce tablet dağıtıldı. Bizlerden kastettiğimiz kim? Lise seviyesindeki öğrencilerin hepsine Fatih Projesi kapsamında tablet dağıtıldı. Ve bu tabletlerin çoğu atıl olarak sağda solda duruyor. E B A canlı dersin çalışabilmesi için bu tabletin versiyonun beş sıfır ve üstü olması lazım. Lise öğrencilerine verilen tabletler şu anda beş sıfırı desteklemiyor. Ama kullandığımız bir yazılım ile beş sıfırı destekler hale getirebiliyoruz. Dolayısıyla eğer bu tabletleriniz kenarda yatıyorsa, vaktiyle ücretsiz dağıtıldı diye aman aman kıymeti olmadıysa, emin olun bunları kullanacak arkadaşlarımız var. Dolayısıyla şunu da düşünmeyin. Milli Eğitim Bakanlığı, devlet, hükümet bu tabletleri bize verdi. Devlet verdiğini eninde sonunda e, sahip çıkar, bulur, gene alır. O gün geldiğinde bu tablet de benim elimde dursun. Böyle bir şey düşünmeyin lütfen. O tabletlerden ümitler kesildi. Amacına mümkün olduğunca ulaşmaya çalışıldı ve artık o tabletler atıl olarak e, velilerde, öğrencilerde kaldı. Bu tabletleri ilçelere bağışlayabilirsiniz. Çünkü birçok kişinin elinde bunların fazla ve atıl olarak durduğunu biliyor. Videoyu fazla uzattık bile sanırım. Her zaman söylediğimiz gibi evde kal Türkiye, hoşça kal.